Sevgili umudu unutan tarafım. Bugün sana yazıyorum. Çünkü uzun zamandır içimde derin bir sessizlik, bir ağırlık hissediyorum. Bazen sabah uyanmak bile zor geliyor. Bazen gözlerim aynı manzaraya baksa da içinde ışık bulamıyor. Sanki renkler solmuş gibi. Sanki sesler donmuş gibi. Sanki zaman ilerliyor ama ben olduğum yerde kalmışım gibi. Ve bu anlarda fark ediyorum, sen ortaya çıkmışsın. Sen umudu unutan tarafım, içimdeki karanlık boşluk. Hatırlıyor musun? Küçükken ne kadar kolaydı umut etmek. Bir dilek tuttuğumuzda gökyüzü bize cevap verecekmiş gibi inanırdık. Her düş gerçekleşmesi mümkün bir oyun gibiydi. Ama sonra büyüdük. Hayal kırıklıklarıyla tanıştık. Verilen sözlerin tutulmadığını gördük. İçimizdeki çocuk sustu ve sen, umudu unutan tarafım, tam da o anda ortaya çıktın. Her kayıpta biraz daha güçlendin, her hayal kırıklığında biraz daha büyüdün. Her başarısızlıkta fısıltın biraz daha yükseldi. Boşuna deniyorsun, zaten olmayacak. Çabalasan da fark etmeyecek. Ve ben sana inandım. Çünkü yorgundum. Çünkü vazgeçmek kolaydı. Ama bugün sana başka bir yerden sesleniyorum. Çünkü fark ettim ki senin varlığın umutla arama giren bir sis perdesi. Ve sen gerçeğin kendisi değilsin. Sen yalnızca kırılmış anların yankısı, geçmişin gölgesi, yorgun düşlerin gömülü. Sen bana diyorsun ki zaten çok geç. Ama içimde başka bir ses de fısıldıyor. Henüz bitmedi. Sen diyorsun ki çabalasan da kimse fark etmez. Ama içimdeki sessiz bir başka taraf diyor ki belki bir kişi bile fark etse bu yeter. Sen diyorsun ki her şey anlamsız. Ama içimdeki o derin yerden bir ses yükseliyor. Hayır, her şey anlam taşıyor. Yeter ki bakmayı hatırla.
Sevgili umutsuz tarafım, ben seninle savaşmayacağım. Çünkü savaş seni daha da büyütüyor. Sana yalnızca şunu söyleyeceğim. Ben artık hatırlamak istiyorum. Yaşamanın küçük sevinçlerini, bir dostun tebessümünü, bir çocuğun koşarken çıkardığı kahkahayı, sabah pencereden içeri süzülen ışığın gözlerime değmesini, yağmurun toprağa dokunuşunu, kokusunu. Çünkü umut büyük şeylerde değil, küçük anlarda saklı ve ben artık o küçük anları fark etmeyi seçiyorum. Biliyorum, sen bana sık sık gelecek yok diyorsun. Ama ben sana şunu söylemek istiyorum. Gelecek bugünden doğuyor. Bugünün bir nefesi yarının bir başlangıcı oluyor. Her adım yeni bir ihtimal yaratıyor. Her bakış yeni bir yol açıyor. Her kelime yeni bir hikayeye dönüşüyor. Ve evet, bazen yol uzun, bazen karanlık, bazen yorucu. Ama yolun varlığı bile bir umut. Çünkü yol varsa yürümek mümkün. Sevgili umutsuz tarafım, sen bana hep kaybettiklerimi hatırlatıyorsun. Ama ben şimdi sana bulduklarımı da göstermek istiyorum. Bedenimde hala nefes var. Kalbimde hala ritim var. Gözlerimde hala ışık var. İçimde hala sevgiyi duyabilen bir yer var. Ve bu umut için yeter. Çünkü umut sahip olduklarımızdan değil, yeniden bakabilme cesaretimizden doğar. Sevgili umutsuz tarafım, bugün sana uzun uzun yazdım. Çünkü artık seni tanımak, kabul etmek ve seninle yaşamayı öğrenmek istiyorum. Senin varlığınla barışıyorum. Ama senin anlattıklarınla sınırlı kalmayacağım. Ben yeniden hatırlamayı seçiyorum. Hatırlayacağım ki bir gülüş umut olabilir. Bir nefes umut olabilir. Bir adım umut olabilir. Ve hatırlayacağım ki umudu unutsam bile umut beni asla unutmaz. Sevgili umutsuz tarafım, sen benim içimde bir gölge olarak kalabilirsin. Ama ben ışığa bakmayı seçiyorum. Çünkü hatırladım. İçimde hep bir umut var.